5 santim çekiyoruz. 5 santim çekelim. Çek. Aç. Orta. Orta. Gerçi bir daha.
Ben sana diyeyim, ben bunu delim mi? Buna delim.
Ben olmaz.
Dur önce bıraksın, sonra önce bir kessin.
Ama bu şekil geçse şey biraz hepsi kalkıyor.
Vur, vur, vur.
Arkadaşın çekilmeden kayma. Arkadaşın çekilmeden kayma. Ne biçim kaymak?
Kim geliyor? Rukiye gel. Sen gel.
Biraz gülümseyerek kayın.
Köyümüzde hiç park olmamıştı ve çok olduğu için çok mutluyum. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Öncelikle de. Park yoktu, abiler geldi, yaptı. Teşekkür ederiz.
Nasıl buldun parkı?
Güzel buldum.
Nelerle oynadın sen, bize anlatır mısın?
Ben taktavaliyi sevdim. Bir de salınca onlar çok güzeller.
Bekle bekle, arkandaki de gelsin. Gel.
Ne biçim kaymak? Köyümüzde çocuklar için bir eğlence alanı yoktu. Büyükşehir Belediyesi'ne ve Sayın Valimiz Ozan Balcı'ya çok teşekkür ederiz. Okulun içinde olması da bizi çok sevindirdi. Çocukların hemen ulaşabileceği daha güvenli bir alanda. Emeği geçen herkese çok teşekkürler. Arkadaşın çekilmeden kayma. Arkadaşın çekilmeden kayma. Ne biçim kaymak?